Efendim merhabalar, hürmetler, saygılar. Hoş geldiniz. Beni özlediniz mi? Çok özledik hocam. Yalan. <laughs> Haklısınız arkadaşlar. Ben olsam da beni özlemezdim. Bazen öğrenciler soruyor. Hocam öyle bir aşkla anlatıyorsunuz ki o grafikler, o eğriler, o denklemler yani muhabbet eder gibi, şiir gibi. Yani o eğrilerle, o grafiklerle bir aşkınız mı var? Platonik ya da karşılıklı sevginizi oralara mı havale ettiniz? Oğlum ben manyak mıyım? <laughs> Niye öyle bir şey yapayım? Sadece ben bu lanet olası dersleri dinlerken zerre keyif almıyordum, alamıyordum. Acaba dedim hayatımın kalan kısmında bunu daha zevkli hale getirebilir miyim? Bu bir mucize, bunu deniyorum. O yüzden bazen geyiği, muhabbeti gırgır uzatıyor olabilirim. Bazılarınız bunu eleştiriyor olabilir. Ama hayat yeterince sıkıcı değil mi? Hele bu grafikler, lanet olası grafikler bazen baygınlık veriyor. O yüzden mümkün olduğunca geyik yapmaya, keyifli anlatmaya çalışıyorum. O kadar. Yoksa aşık değilim. Aşık olunacak dünyada bence çok daha güzel şeyler var. Evet, saçımı da düzelttim. Buyurun. Bugün monopol firmanın uzun dönem dengesi ile ilgili son videoyu çekiyorum. Bundan önceki iki videoda sırasıyla anlatıyorum. İlk videomda monopol firma uzun dönem dengesini sağladığında optimumdan küçük ölçekte bir tesis kurmuştu. Bir önceki videoda, yani ikinci videoda optimum ölçekte bir tesis kurmuştu. Şimdi de pazar oldukça büyük ve geniş olduğu için hacmi büyütüyor ve optimumdan büyük bir tesis kurarak uzun dönem dengesini sağlıyor. Buyurun. Evet, evet. Şimdi arkadaşlar e, aynı fasılları biraz hızlı geçeceğim. Birinci madde defalarca anlattık. Firma dengesi. Neydi ana koşulumuz? Kısa uzun dönem fark etmez. Emre amca. Uzun dönemde ne oluyor? Hemen şu parantezin içine girin. Marjinal hasılat eşittir kısa dönem marjinal maliyet eşittir uzun dönem marjinal maliyet. Bakalım bunu nerede sağlamışız? Önce buraya grafiğe bakalım. S M C'yi buldum. Yeşil pozitif eğimli doğru. L M C'yi buldum. Uzun dönem marjinal maliyet. M R'yi buldum. Marjinal hasılat. Bu üçü nerede kesişiyor? Gördüğünüz üzere E noktası. Evet. E noktası monopol firmanın uzun dönem denge noktası. Tamam tamam. Şimdi Hangi üretim düzeyindeyiz? Q sıfır. Neden? E noktasının yatay eksendeki iz düşümü. Fiyatı bulmak için ne yapıyordum? Yani şu soruyu kendime soruyorum. Acaba monopol firma Q sıfır kadar malın tanesini kaç liradan satıyor? Yani monopolcü fiyat neydi? Ne yapıyordum? Q sıfırdan yukarı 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 negatif eğimli talep ya da ortalama hasılat doğrusunu buluyorum ve duruyorum A noktasında. A noktasının iz düşümü dikey eksende P M. Bu benim monopol fiyatımdır. Madde ikiyi de görselledik. Bu durumda diyor Q sıfır kadar malı monopol P M fiyatından satmaktadır. Şimdi E noktasındaki denge. Tamam. Tamam. Acaba optimum tesiste mi? Optimumdan küçük tesiste mi? Optimumdan büyük tesiste mi sağlanıyor? Arkadaşlar buna karar verebilmek için, yani firmanın hangi ölçekte çalıştığını, hangi kapasite ile çalıştıran, çalıştığına karar verebilmek için ortalama maliyet eğrilerini, yani büyük harflerle yazıyorum, A C eğrilerine bakacağız. Bakın. Lütfen bakın. Önce L A C'yi buldum. Buraya bakın. Hatta tahtayı temizleyeyim. Önce L A C'yi buldum. L A C sana hangi ölçekte çalıştığını anlatacaktır. Neden? Çünkü bu uzun dönem ortalama maliyet eğrisi. Daha sonra buraya bakın. S A C'yi buluyorum. Bu da sana firmanın hangi kapasite ile üretime devam ettiğini anlatacaktır. Çünkü kısa dönem ortalama maliyet eğrisi. Şimdi E noktasının hemen altında iz düşümde bir B noktası buluyorum. Ve burada ne olur dikkat edin. Hem S A C hem de L A C birbirine teğet oluyorlar. Ancak teğet oldukları nokta, yani B noktasında ne olur buraya dikkatle bakın, B noktasında hem kısa dönem ortalama maliyet eğrisi artan pozitif eğimli, hem uzun dönem ortalama maliyet eğrisi kahverengi artan pozitif eğimli. Ha, her iki eğrinin birbirine teğet olduğu noktada her iki de pozitif eğimli. Her iki eğri de artan trendde. Başka bir ifadeyle arkadaşlar bu şekil iyice küçüldü ama bu S A C'nin minimum noktası burası. Kalınca çizdim. L A C'nin de minimum noktası burası olsun. Benim B noktası ne yapmış? B noktası sağında kalmış. Yani denge üretim miktarı Q sıfır e, her L A C ve S A C eğrilerinin minimum noktalarının sağında kalmış. O zaman, o zaman şimdi çok iyi dinleyin. L A C açısından okursak bunu demek ki optimumdan büyük ölçekte çalışıyorsun. Çünkü L A C Artan eğimde. Uzun dönem ortalama maliyet diliyle. S A C kısa dönem ortalama maliyet açısından bakarsak aşırı kapasiteyle çalışıyorsun. Neden? Çünkü S A C de artık pozitif artan eğime sahip. Tamam. Başka bir ifadeyle Q sıfır üretim düzeyi, tekrar söylüyorum. Q sıfır şuraya şekle bakın. Optimum noktanın sağında kalmış. Tam kapasitenin sağında kalmış. O zaman hem optimumdan büyük ölçekte çalışıyorsun hem de tam kapasitenin üzerinde, yani aşırı kapasiteyle çalışıyorsun. Hocam niye bu kadar büyüme gereği niye duymuş olabilir bu monopol? Pazar görece büyüktür. Pazar görece, piyasa görece büyüktür. Özellikle sizden ricam var. Özellikle ricam var. Bu videoyu bu videoyu bir önceki video var ya, onunla çok iyi okuyun. Daha doğrusu aslında daha doğrusu son üç videoyu defaten üzerinde geçin. Tamam. Son üç videoyu defaten üzerinden geçin. Buyurun. Buyurun bir gelin. Şurayı bir temizleyeyim. Tamam. Evet. Hoş geldiniz tekrar. Şimdi bir şey anlatacağım. Ardı sıra üç videom uzun dönem dengesini anlattı. Ve grafikleri yoğun, cebiri yoğun, biraz görseli yorucuydu. O yüzden bu üç videoyu, yani monopol firmanın, şimdi bakıyorum, uzun dönem dengesi bir, uzun dönem dengesi iki, uzun dönem dengesi üç. Tamam, karşılaştırarak siz de defalarca çizerek ne olur tekrar edin. Tamam. Hatta kendi kaynaklarınız varsa onlarla da ilişkilendirin. Ama hep söylüyorum, bunlarla ilgili soru çözümü muhakkak izlenilmeli. Muhakkak. Soru çözümleriyle konu yüzde yüz oturacaktır. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.